Evet, şu anda size önemli bir şey göstermek istiyorum. İslamiyet sadece namaz kılmakla değil, çok önemli bir şey. Hadis-i şerif şu olayı göstermek istiyorum. Bakınız, burada askıda edebiyat yapmıyoruz. Askıda çorap var efendim. Temizlik imandandır. Çıplak ayakla ve kirli çorapla namaza durmayınız. Askıdaki çoraplardan alabilirsiniz. Ücretsizdir. Not ihtiyacınız varsa alınız diye. Hani ısrarla e, herhalde bu notu cami imamı yazdırmış. Biraz da hani e, gerek yok yani almayınız şeklinde demeye çalışıyor. E, ben anladım olayı. Size de tercümanlık yaptım. Çok teşekkür ederiz. Böyle bir çalışma yapmışlar. Allah razı olsun kendilerinde. İslam Anadolu'da böyle yaşanıyor işte. Bu tarihi bir cami. Zara e, şehir camisi.